yirmi üç Eylül iki bin yirmi beş Pazartesi Antik Çağ'da Felsefe dersimizin ikinci bölümündeyiz. Değerli öğrencilerim, katılımcılar hoş geldiniz. Sizi sevgiyle, dostlukla selamlıyorum. Bugün Thales'e neden ilk filozof denildiğini, Thales'in felsefe denilen şeyi ya da Grekçe ana dilimizde filozofya denilen şeyi nasıl icat ettiğini anlatmaya çalışacağım. Şimdiden eğlenceli, düşündürücü paylaşımlar diliyorum. Dinleyin lütfen, sadece dinleyin. En eski eylemimize geri dönelim. Dinlemek aktif bir üstelik eylemdir. Bir insan annesinin karnında işitme yetisi geliştikten itibaren duymaya, işitmeye başlar. Sizi önceki yaşamınızla şimdiki yaşamınızı bağlayan şey kulağınız, işitmenizdir. O zaman geri dönelim başlangıçlara. Çünkü Thales çoğunluğa göre başlangıçların kişisi. Bununla yeni bir yaşam tarzı icat edecek ve biz çoğunluğa göre filozoflar olarak ve şu an yetiştirmeye başladığım filozoflar olarak sizler Thales'in açtığı yolun bugün mirasçıları ve bu yolculuğu devam ettirecek kişilersiniz. Bu mirası size sunmaya, paylaşmaya başlıyorum. Tutkuyla, coşkuyla ve ilhamla. Filozof, Filozof Anaximandros. Thales'ten sonra Anaximandros, sonra Anaximenes gelecek. Şimdi sadece adını veriyorum. Bir Praxiades oğlu ve ustası Thales'in erkek akrabasıydı. Aralarında akrabalık var. Examies'in hanımefendi Cleobolene'den oğlu Thales. Telidai klanındandı. Telidai klanı kimlerdi? Laertesli Diogenes'e göre bize onların Thales soyunun Kadmos oğullarının bir kolu olduğunu söylüyor. Kadmos, Yunanlıların mitolojiye göre ataları. Agamemnon onların kralıydı.
Ve Zeus'un soyuna bağlanıyorlar. İşte mitolojik bir bağ bu. İnsanüstü varlıklara, figürlere o dönem yaşayan soylular kan bağlarını tanrılara dayandırıyorlar. Bunu Kadmos'un Fenike kökenine dayanarak Thales'in Suriye'nin bugün batısında Damaskus merkezli Fenike çıkışlı olduğunu söyleyen tarihte felsefe sözcüğünü ilk kullanan yazar olan Herodotos, Herodot olarak Türkçe'de bilinen Herodotos da doğruluyor. Burada diyor Herodot tarih kitabında Kadmos oğullarının bir başka kolu olan Gepiralıları şimdi Boeotia denilen ülkeye Kadmos'la birlikte gelmiş olan Fenikeliler olarak tanıtılıyor. Bir başka kanıt olarak Tebaili Kadmosoğullarının işte İzmir'in de içinde yer aldı bugün Simirna denilen o dönemde Miletos, Efesus oraları da kapsayan İonya'nın sömürgeleştirilmesinde rol aldıklarını söyleyebiliriz. Miletos'ta yaşıyor Thales. Bugün Aydın Didim ilçesinin Milet belki mahallesi diyebiliriz. Bugün hala Thales'in dolaştığı yerlerin tiyatro izlediği amfiteyatro ayaktadır. Giderseniz eğer Thales'in yürüdüğü yerlerde yürüyebilirsiniz. İşte felsefe burada başlıyor. Milet felsefe okulu diyor çoğunluk ama Thales bir okul kurmamıştır. Doğa filozofları diyebiliriz bunlara. Şimdilik Thales'in başlattığı şeyi. Ama bir okul söz konusu değildir. Sizin başvuru yapıp da ya da koşulları gerçekleştirip başvuru yapıp gireceğiniz, kabul edeceğiniz bir okul değil bu. Onun için Miletos Felsefe Okulu demek hatalıdır. İlk felsefe okulu Platon'un Akademiyası'dır. Daha önce Pitagoras, Türkçe'de Pisagor olarak bilinen Pitagoras, felsefeyi öğretmek için Bir sekt, bir topluluk kurmuştur. Ama oraya girmek ve oradan çıkmak mümkün değil. Belki kendisi seçiyor. Belki bir ortak nokta arıyor. Bugünkü eğitim kurumları gibi istediğiniz gibi başvurup koşulları gerçekleştirip ya da sınava girip eğitim alacağınız bir yer değil. Onlar bugünün en fazla cemaatine benzerler. Az sayıda kişi, Pitagoras, dört yıl öğrenci susuyor, sessizlik içinde sadece dinliyor. Çünkü yıldızların da sesini duydukları zaman konuşmaya başlıyorlar. Dört yıl sürüyor bu sessizlik. İlk felsefe eğitimini Pitagoras başlatıyor. Thales'te henüz felsefe eğitimi yok. Ve okul olarak isteyenlerin başvurup girebileceği ama geometri bilgisi şartıyla Platon'un akademiyasıdır. O halde biz buna Milet doğa filozofları diyelim. İşte bunun kurucusu olan Thales, yine aynı dönemde takipçisi olan Anaximandros, bu ikisi, bu ikisinin eski bir rahip krallar ailesi olan Kadmos oğullarından geldiği söyleniyor, yazılıyor. İnanılıyor buna. Soylu insanlar bunlar. Bunlar soylu insanlar. Soylarını Zeus'a dayandırıyorlar. Çünkü Zeus Grek mitolojisi olarak bugün bildiğimiz ve Olimpiklerin yaşadığı dağ olan Olimpos'ta hüküm süren ve tüm dünyayı, Hades'i, yeryüzünü ve gökyüzünü yöneten tanrı ve tanrıçalar Olimpos'ta. Onlar daha önce Titanlarla savaşmış, Titanları alt etmiş. Yani Zeus babası Titan Kronos'u alt ederek tanrıların egemenliğini Zeus kendi yönetiminde gerçekleştirmiş ve hala hüküm sürdüğüne inanılmakta. Eğer buna inananlar varsa ki var hala. Onlara paganlar da diyebiliriz. Çok tanrılı inanç. Soylu biri, kral soyundan ve tanrı soyundan, tanrıların soyundan, akrabalık.
Peki o zaman soylu olmayıp da filozof olarak tanınan ilk kişi on sekizinci yüzyılda Fichte'dir. Sistematik Alman felsefesinin ikinci ya da ilk filozofu Fichte, Schelling, Hegel. Üçü klasik Alman idealizminin kurucularıdır. Fichte ilk proletaryadan gelen, babası işçi olan, sıradan bir insan olan, halktan biri olan, bir babadan gelen ilk filozof Fichte. Peki biz Thales'e dönelim. Kadmos'un, bu Thales'in bağlandığı soy olan Kadmos'un, yani Yunanlıların geldiği soy olan Kadmos'un Minos Girit'i ile bağları vardır. Minos'un annesi olan Europa, Avrupa adının geldiği kişi Kadmos'un kardeşidir. Europa. Böylece Avrupa felsefe demektir. Ve Thales Miletos'tan bunu başlatan kişi olacaktır. Felsefeyi Avrupa'dan alın, Avrupa yok olur. Girit adasının Dorlar tarafından işgaliyle Kadmos'un bu bağları unutulmuştur. Savaşlar kentleri yıkar, kütüphaneleri, yazıları yok eder, uygarlık adına tüm belgeleri yok eder ve tarihiniz yok olur. Onların da başına o geldi. Minos, Fenike'de Afrodite ve Eros tapımları, tapınakları, tapımları var. Afrodite tapınağı var ama Eros'a inşa edilmiş tek bir tapınak yoktur. Ama onlara tapanlar var. Hesiodos'un Tanrıların Doğumu anlamına gelen kitabı Theogene de Eros ve Afrodite önde gelir. Eros. Fenike kozmolojisinde ya da evren doğumunda patos, arzu, tutku, acı deneyim anlamına gelen Grekçe ana dilimizde patos adı altında geçer Eros.
Bir başka Minos tanrıçası olan Demeter, Tebai'de ve Boeotia'nın başka yerlerinde Kadmos oğullarıyla bağlantılıydı. Apollon, Afrodite'nin, Ares'in, Athena'nın kardeşi Apollon, aklı temsil eden, biçimi temsil eden ve plastik sanatları ve müziği temsil eden Apollon ve savaşçı tanrı Apollon, Delphi ejderini öldürür mitolojiye göre. Kadmos, Tebai ejderini öldürür. Zeus canavar Tifo'yu öldürür. Tabii ölümsüzler ölmez. Sadece onları etkisiz hale getirirler. Ya da tutuklarlar, hapsederler. Onları mahpus kılarlar. Bunlar aynı temanın değişkenleridir. Rhea, Zeus'un annesi. Kronos, Zeus'un babası. İkisi de Titan. Dişi unsur Rhea. Rhea. Erkek olan zaman tanrı, Titanı Kronos. Kronos'un yeryüzündeki en güzel heykeli İzmir'de Alsancak'ta Kültür Sanat Fabrikası'nda görebilirsiniz. Kronos. Türkiye'deki tek Kronos heykeli oradadır. Belki dünyada eşi benzeri yoktur. Bunu aslında yayınlamak istemezdim. Özel bir şey çünkü. <laughs> Ama neyse, size gidip görün. Kimseye göstermezdim. Bana yeterdi. İşte Rhea, Titan Rhea, Zeus'un annesi, yeni doğmuş Zeus'u babası Kronos'tan nasıl kurtardığı unutulmamalıdır. Titanların çağına son veriyor. Artık zamanı da yönetiyor. Zamanı kontrol altına alıyor Zeus. O günden beri zamanla sorunumuz e, kalmadı. Ama hala insanlar zamansızlıktan ya da fazla zaman olmaktan sıkılıyorlar. Can sıkıntısı ve acı arasında salınan bir sarkaç gibi kendilerini çürütüyorlar.
Yunanlılarda rasyonel düşüncenin gelişmesini onların kullandığı tekniğe bağlayamayız. Çünkü o dönemde teknik ya da teknoloji bakımından Yunanlılardan daha üstün toplumlar vardı. Fakat onlar rasyonel bir düşünme tarzına erişememişlerdi. Mısır'da teknoloji daha ileriydi. Sümerler'de, Hindistan'da, Çin'de daha ileri bir teknoloji vardı. Fakat onlar doğa olaylarını yine doğa olaylarının kendisiyle rasyonel olarak açıklamaktan yoksunlardı. Onların yaptığı, onlar bilimi icat edemediler. Onlar sadece teknolojiyi meydana getirdiler. Üstün bir teknolojiye sahip olmalarına rağmen bilim onlarda yoktu. Tanrılardan ilk kurtulan toplum Yunanlılardı. <laughs> İlki de Thales'ti. İşte biz onun soyundan geliyoruz. Thales'in o zaman başlattığı şeyin adına felsefe dediğimiz başlattığı şey doğa olaylarını yine doğa olaylarının kendisiyle tanrılara da insanüstü hiçbir güce dayanmaksızın doğa olaylarının kendilerini yine doğa olaylarına başvurarak gözlem yoluyla fakat rasyonel düşünce icat ederek değerlendiren kişi, açıklayan ilk kişi Thales'ti. İlk filozof olmasını işte buna borçlu. O dönemde, bu dönem milattan önce altıncı yedinci yüzyıl altıncı yüzyıl arası Miletos. Thales orada. İonya'da. İonya'nın kentlerinden biri kent polis demek. Politika oradan geliyor. Politika kent işleri demek. Politika, kent işleri. Kent işleriyle ilgili olmayan biri politikacı olamaz, politikada yapamaz.
Bu anlama geliyor. Polis kent. O zaman bu İyon filozofları e, evrenin meydana gelmesi ve oluşmasıyla ilgili önceki insanüstü güçleri, tanrıları, tanrıçaları, titanları, daha üstün güçleri, Eros'u, Erebos'u ve Nüks'ü kullanan yazarların ya da söz ustalarının ya da destan yazar ve destan sözcülerinin artık anlattığı gibi insanüstü varlıklara başvurarak başlarına gelenleri, doğayı, yaşamlarını açıklamaktan vazgeçmiş durumdalar. Bir tanesini söyleyelim. Bakın farklı bir açıklama yapılıyor. Doğa, şeyler, nesneler, insanın nasıl meydana geldiği de dahil olmak üzere her şey ya da evren diyelim toplu olarak kozmos hakkındaki açıklama artık tümüyle insan rasyonel güçlerine ve yine doğanın kendisine dayanıyor. dayanıyor. Bakın bir tanesini okuyalım. Evrenin ilk halinde gökyüzü ve yeryüzü bir biçimdeydi. Yapıları birbirine karışıktı. Daha sonra bu cisimlerin birbirinden ayrılmasıyla evren gözle görülebilir düzenin tümünü içine aldı. Hava devamlı devinim özelliğini kazandı. Yapı olarak hafif ve yüzer olduğu için onun ateş kısmı en yüksek bölgelerde bir araya geldi. Ve bunun sonucu olarak güneş ve öteki gök cisimleri bütünün dönüşüne yakalandılar. Bu arada kirli ve çamurlu kısım ıslak kısımların yoğunlaşmasıyla tabandaki ağırlığı nedeniyle çöktü. Sonra durmadan karışan ve çalkalanan ıslak kısımlar denizi oluşturdu. Daha katı kısımlarsa yumuşak çamurlu toprak haline geldi. Yeryüzünün yüzeyi güneşin sıcaklığıyla katılaşıp mayalandı. Sonra birçok yerde ıslak kısımlar üzeri ince zarlarla kaplı kokmuş akıntılar çıkaran yumruları oluşturdu. Donmuş toprak üzerinden aniden çok sıcak bir hava geçtiğinde bataklıkta hala görebiliriz bunu. Bunlardan da sıcaklıkla canlı yaratıklar doğdu. Bakın canlılığa geliyor. Evren açıklaması bu. Bu açıklama içinde artık tanrılar yok. Zeus yok. Kronos yok. İnsanüstü hiçbir güç yok. İşte felsefe böyle başladı arkadaşlar. Doğa olaylarını yine doğa olaylarının kendisiyle ve akla yatkın, ikna edici bir açıklamayla. İrrasyonel değil. Açıklama bugün de gözlemlenebilir.
Ama daha önce, daha önceki açıklamalar, Thales'ten önceki doğa açıklamaları tanrılar giriyor. Ve sizi, sizi onlar meydana getirdiği söyleniyor. Ama olaylar geçmişte kalmış. Siz de sürekli düşünüyorsunuz. Acaba nasıl meydana getirildi? Siz tanık bile değilsiniz. Tanıklar bile geçmişte kalmış. Thales evreni açıklamada yeni bir yol icat etti. Bu yolun adı felsefi düşünce, felsefe. Tekrar başlayalım. Grek felsefesine dahil bir bölüm olan İyonyalı filozoflar diyebiliriz. Milet merkezli olarak milattan önce altıncı ve beşinci yüzyıllarda yaş- yaşadı. Thales, Anaximandros, Anaximenes, Heraklitos, Empedokles ve Anaxagoras. Bunlardır. Anaxagoras biliyorsunuz Urlalı, İzmirli bugün. Heraklitos Efesoslu, Anaximenes ve Anaximandros Thales Miletoslu, Heraklitos Efesoslu. Hepsi burada, İzmir'in çevresinde ve İzmir'de. Çok şanslıyız, e, muazzam. Tam da doğum yerimizdeyiz. <laughs> Biz memleketi terk etmedik. Ve o soydan geliyoruz. Tam yerindeyiz. Bunu ben temsil ediyorum bugün. Burada İzmir'de, Buca'da, İzmir'in çatısında, Nif dağlarının üzerinde, Titanların cesedinin üstünde. O zaman şu soruyu sorarak başlayalım. Tüm var olanları dayandıracağımız bir şey, bir ilke belirlerken ya da seçerken onda hangi özellikleri ararız, ararsınız? Şeylerin nasıl meydana gelip yok olup dağıldıkları, dağılıp yok oldukları üzerine bir açıklama yapacaksınız. Bu sizin kozmolojiniz olacak. Başkalarının açıklamalarını boş verelim şimdi. Tanrıları, tanrıçaları, Thales'i ve diğerlerini boş verelim. Sen tüm var olanları dayandıracağın bir şey, bir ilke belirlerken onda hangi özellikleri arardın? Soru bu. Bunu cevaplamanızı istemiyorum. Sadece düşünün. Sadece dinleyin.
En başta bu ortak ilkeyi düşünürken buna arche diyor Grekçe ana dilimizde filozoflar. Arche ilke, altta duran ya da her şeyin ortak zemini, her şeyde ortak olan arche. Buna yönetici de denilebilir. Archos, archon. Yalnız bundan daha önce göz önüne almamız gereken bir şey var. Bunu atlıyorlar. Direkt arche'den başlıyorlar. Felsefe üstünde felsefe tarihi yazan ve Thales ilk filozof olarak kabul eden kitapların hemen hemen hepsinde ortak olan büyük bir yanılgı var. Doğrudan arche'den başlamaları. Thales oradan başlamaz. Thales önce bizim bilebileceğimizi düşündü. Evet, bir kimse bilebilir. Öncekiler böyle düşünmedi. Öncekiler tanrılara inanıyordu ve onlara göre bilinemezdi. Sadece kabul edip inanmaları gerekiyordu. Neyi bileceksin? Geride kalmış olaylar, tanrılar, tanrıçaların savaşları, evrenin meydana gelişi geride kalmış. Onlar kendi başlangıçlarına, başkalarının anlattığı hikayelerden inanıyorlar. Başlangıç geride kalmışsa sizin ekleyebileceğiniz hiçbir şey yok. Kabul edip inanmaktan başka. Ama Thales bundan vazgeçti. Thales dedi ki hayır, bilebilir, açıklayabilir. Ve ben kendim tanık olarak. İşte diyor, tanığım hala. Bilebilirim, açıklayabilirim. Ancak bu açıklamayı yaparken hiçbir şeyi dışarıda tut- tutmamalıyım. Ya da bu açıklamayı ancak bütünü göz önüne alarak yapabilirim. Bu tanrısal bir bakış. Daha öncekilere benzer bir bakış var. Bakış benziyor. Buna teori diyoruz arkadaşlar. Tanrı gibi, tanrılar gibi görmek. Teori. Grekçe ana dilimizde filozoflar buna teori diyorlar. Tabii ki Thales açıklamayı teorik yaptı. Teoriya, teos tanrı, rein koşmak, akmak anlamına geliyor. Rein, teorein tanrı gibi görmek. Görme, açıklama yapmada Thales'in dayandığı gözlem bu işte. Teori. Teori oradan gelir. Teori. Teoriya seyretmek, temaşa etmek, kontemplasyon ya da varlığı bütünlüklü olarak gözünde tutan çaba demektir. Teoriya. İşte arkadan önce bunları söylememiz gerekir.
Görme duyumu, gözünüzü açtığınızda karşıya bakarsınız. Bu ufka açılan bir manzara olsun. Bir dağın zirvesinden bakıyorsunuz. Himalayaların üstünde Himalaya dağlarının, Hindistan kuzeyinde Nepal'in en yüksek Himalaya zirvesi olan köyde Nagarkot'tan bakıyorsunuz. Doğuya doğru. Ve görme sizi o ufuk çizgisine götürür. İşte bu tanrısal bakıştır, teoriyadır. Gördüğünüz yerdesinizdir. Nereye gideceğinizi, yolu görürsünüz, bakarsınız, gözünüzü açarsınız. İşte Thales bunu yaptı. Gözlerini açtı, gözlemledi. İlk teori yapan kişi odur. Tanrılar da böyleydi. Tanrı gibi koşmak, akmak anlamına geliyor. Tanrı baktığı yerde mevcut olur. Ona mucize derler. Ama Thales buna mucize demiyor artık. <laughs> Thales buna gözlem diyor, teori diyor, kontemplasyon diyor. Ya da daha mı iyisi düşünme diyor. Düşünme. Peki, Arche ile devam edeceğiz. İkinci haftanın ilk dersini burada sonlandırıyorum. Yarım saat ara veriyorum. İyi dinlenmeler.